Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Mudurnu Esnaf Duası.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Sadakallahu azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr ve ceal akıbete umurana bil hayr. Tevaffena muslimen ve elhikna bis salihin.
Allah kabul etsin ya Rabbi.
Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mutahhar, mücella, aziz, latif ruh şerifleri için, el ve ashab için, cihar yar-ı güzin Rıdvanullahu Teala aleyhim ecmain ervah-ı hazaratı için, Pir-i Piran, Pir-i Mezakir Evgan Muhammed Yar-ı Ekber Yemeni, Pir-i Fenadat, Selman-ı Pak, Cömert-ü Kasab, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeli Zeynel Abidin ve men ahtaru veli cümle gelmiş geçmiş pirler ve üstadlar ervahı için, vakti salah, yevmil cuma mübarek olması için, işler güçler asan olması için, bakide kalan üstadların ve cumhur müslümenin sıhhat ve selameti için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke aled derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat rahmetike ya erhamer rahimin.
Cumamızın mübarek olması için, dağıtılan dağım sahiplerinin ahirete irtihal eden bir cümle meftaların ruhları için, uzaktan ve yakından duamıza iştirak eden, el açıp amin diyen cemaat-i müslimini,
Geliyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor.
bir cümle geçmişlerin ruhları için, hasaten aziz şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Beni çekme ha. Reklama ihtiyacım yok.
Rekabet var.
<laughs> Rekabet var.
Yandan kaynak yapıyorlar değil mi?
Rekabet var yanında.
Bulgurun pişirdim.
He? Hı hı. Evde ben bulgur pişirdim. Patates suladı şöyle.
Kaynak var.
Sıcak patates, dört tane biber, yeşil biber.
Hep yandan kaynak yapıyorlar ya.
Kaynak var diyor bak.
Bak şimdi ola vallahi görüyor musun? Kendimize düştü gene.
O Kurban Bayramı'na kadar yiyecek hepsini abi.
Çek.
Tabağı erken tabii. Ben al. Kapıyı ala kapıyı eline. 10 sene sonra.
Kazana düşen olmasa bari.
Ya abi dükkanlara dağıtıyor.
Olmasa. He, onda yanlış olmaz.
Ayakkabıcılara dağıtıyor. Orada bir sıra var ya. Köşede o sıra onlara dağıtıyor.
Onda yanlış olmaz.
Yanlışım var mı?
Yanlış olmasın. Kafamda
Hasan'a bak.
İyi ağladı diyor sıraya giriyor.
Ne yapsın ya? İyi götürsün. Öyle
Hayırımı yiyor bu.
Aha.
Ha zaten zaten karnımı doyurdum la.
Hayır, pilav gelse kadar hayırı bitirdiniz ya.
<laughs>
Hakikaten ya.
Allah aşkına ya.
O zaman ağam eve bari.
Al. Al kaşığını al.
Girdik bu kadar sıraya artık.
Al kaşığını al.
Öyle değil mi?
Ha, ziyan mı oldu?
Salih Kaplan'la ben de benkin alacağım.
Sen ne yapıyorsun?
Gel geç.
Zaten.
Buradan alıver.
Abi al oradan al.
Bir kaşık da ver.
Benkin al. Bir de Salih Kaplan'ın.
Necmi gene gidiyorsun lan.
Al. Abi Salih Kaplan'ın. Bir de
Dur, tutuver bir.
Minya durmasın değil mi?
Durmaz, durmaz abi.
Bak ayran veriyoruz bak durmaz değil mi? Sonra.
Allah razı olsun.
Bekle.
Her hafta Cuma günü, Cuma selasından sonra hayırsever vatandaşların ölmüşlerin ruhları için dağıtılan pilav.
O yüzden Mudurnu karma bir yer. Mudurnu'da Ermenisi, Rumu, ne bileyim aklınıza hangi etnik grup geliyorsa, hangi etnik ırk geliyorsa bunların hepsi yaşamış. Tabii azınlıkta bir Müslüman var. Samsa Çavuş Mudurnu'daki bu Müslümanlarla iletişime geçiyor ve diyor ki böyle böyle işte biz komün bir şekilde üretim yapıyorduk. Savaştan kaçtık, buraya geldik. Aynı anlayışı burada da devam ettirelim diyor. Samsa Çavuş Mudurnu'daki Müslümanları örgütlerken beylikler halinde bölünen Selçuklu Devleti'nden en ünlü, hatta sizin geldiğiniz yerden çıkan bir devlet var. Ne o? Osmanlı henüz beylik. Samsa Çavuş'la iletişime geçiyor. Diyor ki böyle böyle biz beyliğiz, büyüyeceğiz, devlet olacağız. Gelin bize yardım edin, orayı fethedelim. Samsa Çavuş önderliğinde Mudurnu'daki Müslümanlar da örgütleniyor. Ve Osmanlı Beyliği Mudurnu'ya katılıyor arkadaşlar. Osmanlı Beyliği.
Mudurnu'da her cuma günü, cuma selasından sonra yapılan dua hem aşağı sokakta, orta sokakta hem yukarı sokakta yapılır. Evet, dua sonrasında da <clears throat> verilen ikramlar vatandaşa, duaya katılanlara dağıtılıyor. Bugün de gördük, orta çarşıda bir ikram vardı. Üst çarşıda da misafirlerimiz gelmiş, genç kardeşlerimiz gelmiş. Onlara da Mudurnulu bir kardeşimiz rehberlik yapıyor. Ve şu anda da Demirciler Çarşısı dediğimiz Orta Çarşı'nın bir üst sokağındayız. <clears throat> Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah bereket versin. Evet, Mudurnu'dan bu kadar.